Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Halil ile Zeynep artık birbirlerine duygularını söylesin ve çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Alper'in ve Songül'ün ise artık sonu gelsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep, Berna ile Halil'in birbirlerine yakınlığını gördükçe artık Halil'i iyice kıskanmaya başlayacak. Ve yeni bölümlerde en son Halil'in asistanı olsa da artık bundan vazgeçecek ve eski işine, yani konakta temizlikçi olmaya devam edecek. Ve Halil bunu gördükten sonra her ne kadar Zeynep'le konuştup asistanı olmasını istese de Zeynep Berna'yı kıskandığı için artık kolay kolay Halil'in asistanı olmayacak. Ve Alper Zeynep ile Halil'in arasının bozuk olduğunu gördükçe Zeynep'e daha çok yakınlık göstermeye başlayacak. Ve Zeynep'in kötü günlerinde her zaman onu teselli edip Zeynep'in kalbini kazanmaya çalışacak. Fakat Zeynep ne olursa olsun asla Alper'in yüzüne bakmayacak. Ve Halil ileriki bölümlerde artık duygularını Zeynep'e karşı söylemek için harekete geçmek istese de Zeynep bu kez Alper'i kullanıp Alper'den hoşlandığını söyleyip Halil'in kendisinden uzaklaşmasını isteyecek. Zeynep her ne kadar Halil'i sevse de artık Halil'in kendisinden uzak olması için elinden geleni yapacak ve ileriki bölümlerde Halil Zeynep'in kendisine oyun oynadığını öğrendikten sonra Zeynep'i kaybetmemek için ona duygularını söyleyecek ve Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.